Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu bir motivasyon videosu. Yeni haftaya başlıyoruz. Bayram bitti. Ve biliyorum ki birçok insanın hayatında ciddi bir motivasyona ihtiyacı var. Hepimizin var. Hayatta bir şeyleri başarabilmek için, yeniden iyi hissedebilmek için, şu zor zamanları atlatabilmek için aslında yaşadığımız zorluklardan size bir olay anlatacağım. Bu tip videolarımın çok müdavimleri var. Spiritüel videolar adı altında kanalımda bir oynatma listesi var. Orada çok sayıda spiritüel video var. Beni yakından takip edenler biliyor. Hayatımın ciddi bir zamanı, 10 sene gibi ciddi bir zaman yurt dışında geçti. İtalya'da bir süre kaldım. Ve yaşadığımız zorluklar oldu. Yurt dışında yaşayanlar bunu bilir. Zor zamanlarınız vardır. Hayata devam etmek istemediğiniz aslında, yaşam sevincinizi kaybettiğiniz, yeniden güçlü hissetmekte zorlandığınız günler vardır, geceler vardır. Ertesi sabah olacak mı acaba diye kendinize sorarsınız. Böyle zamanlar yaşayan dostlar var. Sıkıntılar yaşayan dostlar var biliyorum. Problemleriyle, bir takım sorunlarıyla uğraşan insanlar var. Bunları atlatmak istiyorlar. Bakın, 2006 senesi, 24 yaşındayım. Çok zor bir süreç geçiriyorum. Maddi olarak, manevi olarak. Yaşam sevincimde ciddi bozulmalar var. Yeniden hayata tutunma konusunda sıkıntılar yaşıyorum. Böyle günler yaşayan insanlar vardır. Böyle sıkıntılar yaşayanlar vardır mutlaka. 2006 senesi. O zamanlar 24 yaşındayım. Bu sıkıntılarla başa çıkmaya çalışırken artık bir dar boğaza geldim. Öyle düşünün. Bir dar boğaz. Artık kendini böyle iyi hissedememe hali. Hayata devam etme konusunda o kadar genç yaşta olmama rağmen depresif bir durum. Ve tam olarak umudumu yitirdiğim günlerden bir tanesinde artık hani sabah yataktan kalkacak gücünüz olmaz. Çünkü gün içerisinde sizi motive eden bir şey yoktur. Yani ne yapmak istiyorum ki, hiçbir şey yapmak istemiyorum gibi. Ve yurt dışındayım ve çok zorluklar var. Bir oturma izni alırken bile çok zorlanıyorsunuz. Bir sürü bürokrasi var. Bize bazen kötü davranıyorlar yabancılara. Ve şöyle söyleyeyim size, öyle bir dönemde bir telefon geldi. Yıllardır görüşmediğim bir arkadaşımdan bir telefon. Dedi ki ya dedi nerelerdesin sen, işte İtalya'dayım falan. Ya dedi inanılmaz bir şey, ben de hafta İtalya'ya geliyorum dedi. <laughs> Ya en azından 3-4 senedir görüşmediğim bir arkadaşım. Yani normalde beni arayacak da denk getirecek. Ve bir hafta sonra da İtalya'ya geliyor. Benim dedi orada bir projem var dostum. Bir işte çalışıyorum dedi. İtalyanlarla çalışmam lazım. Bana da biri lazım. Gel dedi birlikte Floransa'ya gidelim. Ben o zaman Milano'daydım. Geldi. Birlikte Floransa'ya gittik ve beni Hiç tahmin etmediğim şekilde bir projenin içine soktu. Bir iş. Ve o zaman da bir para ihtiyacım var. Bir para kazanmaya başladım. Bakın mucize gibi bir şey. Çünkü ne zaman yaşam sevincinizi yitirseniz aslında bir telefon çalar. Biri arar. Tekrar oyuna dahil olmanız gerekir. Bir güç yaradan sizi tekrar hayatın içine doğru çeker. Çünkü ana kural şu. Hayatta kalmak dediğimiz konu var yani survival diyorlar. Aslında bu yaşam sevincini korumak. Ve her an nasıl sürprizlere gebe, neler olabilir bunu kimse bilmiyor. Sürpriz burada. Yani şu an bitti dediğiniz yerde yeniden başlarsınız. Çünkü kimse filmin ortasını, filmin başını hatırlamaz ama filmin sonunu kimse unutmaz. Onun için hikayenize kaldığınız yerden devam edin. Bu hafta güçle, büyük bir motivasyonla haftaya başlayın. Ve şunu unutmayın, tek bir an bile yalnız değilsiniz. Hiçbir an. Sizi sevdiğimi unutmayın. Görüşmek üzere.